Buyurun.
Öyle mi geçti abi? Cennet kapar. Yarın mı alacağım?
Ya ne zaman? O zaman
Şeyle misin? Yer misin yani vermeyin yapan?
Rüştü Doğan.
Abim kolay gelsin. Ee, benim abi
Hemen hemen bir aydır böyle bir yoğunluk var, başladı ama e, halkımız bu yıl biraz erken getirmeye başladı. Çünkü on yıldır e, sizin ve basının vesilesiyle bunu duyuruyoruz. Hani bıçaklarınızı erken getirin, son güne bırakmayın, daha temiz, daha güzel olur diye. Bu yıl sanki biraz daha bir şey var yani, bu konuda bir canlanma var. Fiyatlar şu an Türkiye genelinde on beş lira fakat bu deprem bölgesi olması hasebiyle biz on liradan e, bu yılda devam edelim dedik. Bayramdan sonra bakacağız artık şeylere, e, fiyatlara. E, satır yirmi, yirmi beş, otuz arası, bıçaklar da on lira, on lira gibi bir fiyatla biliyoruz. Bu konuda halkımıza destek olmaya çalışıyoruz yani. Vatandaşlara e, sürekli çağrımız son güne bırakmasınlar. Ne kadar erken getirirlerse o kadar iyi olur. Hem kendileri hem biz e, mağdur olmayız yani.
Teknik hocamız sürekli bizim bilemecimiz. Ee, ya mutfakta kullanılacak bıçaklar bileniyor. Te- aynen kurbanlar da herkese hayırlı uğurlu olsun. Her taraf yoğun, her taraf şey yani. Güzel de bir gün.